Merhaba, ben Sibel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3 tane malzemeyle size çok güzel bir jel plaka baskı yapacağım. Hem bu malzemelere ulaşmanız kolay, hem de bu ürünü yapmanız çok kolay. Satın da alabilirsiniz. Linkini bırakacağım. Türkiye'de satılmıyor ama Amazon'da satılıyor. Hazır da alabilirsiniz. Hazır mutlaka çok daha uzun ömürlüdür ama bu da çok güzel. İşimizi görüyor. Ne malzemeler lazım? Öncelikle izopropil alkol, yani saf alkol. Ondan sonra gördüğünüz gibi şu anda koyduğum malzeme jelatin. Ondan sonra evet, jelatinleri birbirinden ayırarak koyuyorum. Çok daha rahat oluyor. Size ayrıca gramajlarını hem yazacağım açıklamalarda hem de videoya da yazacağım. Mümkün olduğu kadar tabii bir küçük mutfak tartısı kullanmamız gerekiyor. Ölçülerini karıştırmamamız için. Ocağımızın üstüne koyduk. Üzerine yavaş yavaş karıştıracağız. Daha altını açmadım. Böyle bunu bu sefer keşfettim. Eldivenle girip içine suda çözülmesini sağlamak çok daha kolay oluyor. Yavaş yavaş oluşturarak gördüğünüz güzel üzerine eridi. Köpüklenmesine bakmayın. O hem köpükler gidiyor ısınırken hem de en sonunda size o köpükleri nasıl alacağınızı göstereceğim. Çok güzel karıştı. Evet, eldiveni atabiliriz artık. Şimdi bunu bir kenara alalım. Çünkü sıvı karışımlarını hazırlayacağız. Şimdi içine suyu koyduk. Jelatini koyduk. Jelatinle su biraz bekleyecek. Bu arada şu anda izopropil alkol, saf alkolü koyuyorum. Ondan sonra üzerine gliserini koyuyorum.
Evet. Çok dikkatli olun. Gliserin biraz ağır. Aslında bu yaptığım doğru değil. Ayrı ayrı ölçseydim daha iyi olacaktı ama çok yaptığım için elim alıştı. Gramajını tutturmamız gerekiyor. Şimdi kağıtlarını hazırlıyorum. Size anlatmıştım üstünde birikmiş olan baloncukları almak için kağıtlarını çok güzel sıyıracağız. O yüzden bir gazete kağıdı olur, havlu peçete olur. Bunları da şimdi hazırlıyorum. Sonra elim ayağıma dolaşmasın. Bütün ürünlerimiz bir hazır olsun kenarda. Evet. Güzel kestik. Size de göstereyim. Şöyle sıyıracağım. Evet, gazetelerimiz hazır. Şimdi artık ocağın altını yakıyorum. Şimdi bu benim ocağım 6'ya kadar var. 3'e kadar açtım. Yavaş yavaş alkol ve gliserin karışımını da koydum. Su ve jelatin zaten içindeydi. Şimdi yavaş yavaş biraz sabırla karıştırdık. Eridiği zaman bakın böyle bir pürüzsüz kıvama gelecek. Uzatmamak için kısa kestim. Bir 10 dakika sürüyor, sürmüyor. 8-10 dakika. Çok pürüzsüz oldu. Altı düz bir tabağa yavaşça bir kenardan döküyoruz. Fazla baloncuk oluşturmamaya çalışıyoruz. Ben biraz kalınca döktüm. Şimdi gazetelerle şöyle gördüğünüz üzere bir kere daha. Önce dışarıda bırakıyorum bir yarım saat kadar. Ondan sonra buzdolabına kaldırdım. Dondu. Şimdi çok yavaşça kenarlarını çekmeyi unuttum. Küçük bir bıçakla kenarlarından ayırdım ve çıkardım. İşte bu kadar. Çok güzel jel plakamız hazır. Biliyorsunuz nasıl kullandığımın videoları var. Önüne ve arkasına böyle birer bir plastikten dosyadan kesip önüne ve arkasına bir koruyucu hazırladım. Bu çok önemli koruyucular.
Bildiğiniz plastik dosyadan kestim. Şöyle kapattık. Ondan sonra da bir torbaya koyup buzdolabında muhafaza ediyorum. Kullanacağım zaman tekrar çıkarıp kullanıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sorular için hep buralardayım. Abone olmayı, beğenmeyi ve haberdar olmak istiyorsanız zili açmayı unutmayın. Beni sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Instagram'da, Facebook'ta da hesabım var. Teşekkür ediyorum. Sanatla kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.